Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Geçen bölüm ilk şehrimizi aldık. Tabii ki boş durur mu? Durmaz. Hemen geldiler, kuşattılar. beş yüz kişiyi bir dövelim. Muhtemelen bunların hepsi gene köylü.
On my orders!
Aa, arazi bok gibi ama. Arazi harbi çok kötüymüş ya.
Stand apart!
Neyse.
Soldiers! Charge!
Artık olduğu kadarıyla. Hadi bakalım beyler. Yani ağaçlık olmasının yanı sıra biraz da dağlık böyle harbiden çok, yani bizim için kötü bir arazi. Piyadelerin işine gelir böyle bir arazi de. Gerçi bu mallar meydanda duruyor. <laughs> Bir girecek şimdi bizim atlar, bunlar yok olur, tamam. Of. Bak köylülere tek atıyorum. Arada bir çifte de atalım. E dümdüz oldu zaten herifler. Bak işte bizim adamlar mesela saçma sapan yerlere takılır şimdi. Helal lan. İyi koydu ha. Düşman ordusunun yarısı duruyordu. Nerede yarısı? Ha, tepeye şuraya kaçmışlar. Ne yapıyorsunuz lan burada? Bak çakallar, buraya biz yok giremiyoruz diye mi buraya çekildiniz? Birinin kafasına kötü vurdum bak. Sesini duydum. Birine çifteyi geçirdim. Bizim piyadeler de arada geziyor ya bir de. Savaşıyormuş gibi. Kötü sıkıştık yalnız hocam. Burayı bir açar mısınız? Ya öleceğimizden değil de. Ben savaşamıyorum. <laughs> Zaten adamlar ayakta duramıyor ki. Habire birileri çarpıyor. Helal lan, kesin. Kaçanları kesin siz de. Azıcık X P kasarsınız. Ya oğlum çifte atacak. Allah. Oğlum bizim adamın atına da çifte vurabiliyormuşum lan. Hayvanın ağzına vurdum yanlışlıkla ya. Neyse tamam. Kestik. Kaybımız var mı? Bir ölü. Kim öldü? Balkan genci. Bir şey olmaz. Bitmedi mi oğlum? Kimi şey yapıyoruz biz? Heh. Tamam.
Evet, siz de esirimsiniz. Bu arada bir şey söyleyeyim. Ben bunlardan deli gibi haraç alırım şu an normalde. Krallığım olsa. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Krallığım olabilir lan aslında. Kursak mı artık bir krallık? Abi lootunuz bir bakayım şöyle göz ucuyla çöp. Tamam, kalabilir lootunuz. Hiç lazım değil. Hiç umursamıyorum yani şu an. Yalnız bayağı param var. Kendime şöyle güzel bir zırh mı alsam ya? Ne diyor? Limit üst. Bir şey olmaz ya. Ben hemen şuradan içeriye gireceğiz. Kaçırtmadan kimseyi. Hadi hızlı hızlı. Hadi lan. Heh. Hemen zindana gittik. Bunları attık. dokuz kişi burada var. Öbür kalede de bir yirmi küsur kişi vardı en son. Ne oldu sonra bilmiyorum. Bilgin ne eğitim veriyor? Okçuluk. Olur abi. Okuruz bir daha. Yani yay zaten şey yapmıyoruz. Çok kullanmadığım için en azından bari böyle kasalım. Bana bunları sattık. Kent ne durumda? Eksi ikiye düşmüş. otuz altıda diyor. Yani bu panayır şeyi varken niye böyle onu çözemedim. Gerçi benim medeniyetimden eksi üç yiyor, orası ayrı da. Neyse. Ben en son şeyi nereye bıraktıydım benim gemiyi ya? Napoli'ye mi bıraktıydım gemiyi ben? Bakayım bir. Evet. Galiba Napoli'ye bıraktık. Onu oradan alıp bu Genova benim... Burası liman şehri değil mi lan? Aa, burası liman şehri değil galiba. Neyse. Bakarız ona sonra. Loot'umuz var. Loot'umuzu satalım. on yedi dinar kaldı. Şu bizim öbür çocuk nerede kaldı? Lan? Nereye gitti o? Şu bizim şey. Anasını satayım. Ço- Lan? Ha şu. Neredesin oğlum sen? Bir saat sürecek diyor. Gelsin bakayım. Kalede bulamadım herifi. Heh. iki yüz kişi olduk tekrardan. O da gelsin. Onu da hatta şöyle ben gene bir yukarıya doğru kaydırayım. Tamam. Şimdi. Bizim şehrin hanına şey yapmadım da. Vallahi hanlarda pek şey çıkmıyor. Ne var liderlikte? Birlik orduyu çağırma, nüfus bedi forması, salla, kuşatma savaşında artı on savaş morali, artı on birlik büyüklüğü. Bu iş yapar. Bu iş yapar. Ee, ne yapacaktım ben? Hana bakacaktım. Handa kimse yok gene. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Ben şu batıyla bir barışsam şimdi bak fena olmaz. Tam barış yapmalık bir zaman. Şu arka şehirde isyan çıkacaktı Strasbourg'da. Orası toparladı galiba ya. Şurada bir karakter mi gördüm az önce? Yanlış gördüm galiba. Yani ya bunların bir toprağına daha çökeceğim birazdan. Ki şuradaki kaleyi bir gözüme kestirmedim değil.
Ya çok da güzel kalayım. Keşke benim olsa ya falan <laughs> diyormuşum. Şimdi bak şuradan nasıl bir taktik izleriz? Ee, safımıza klan çekmemiz şart zaten. Ona bir şey demiyorum şu anda. Gel bakayım. Barışacak olsak mesela gel.
Now then.
Diğerlerimiz barış yapmalı dersem benden hala on iki bin dinar istiyorsunuz öyle mi? Bu arada şunların hepsini bıraksam <laughs> zaten bir sürü esir var. Bunları bıraksam barışırız muhtemelen de. Gerek yok gibi ya barışmaya. Yani ne bileyim şimdi barışsam adamlar gidip güçlenecekler. Ben krallık kurduğum anda hemen bana savaş açar bunlar. O yüzden pek barışasım yok. Ama barışırsam rahat rahat gezip asker toplarım. Şehirlerim garnizon toplar. Şehrim kalem. Giderim asker toplamaktan kastım yani imparatorluklu yoldaşlar arayabilirim gidip. Onları bulabilirim. Ama boş ver. Gel ben seni döveyim. Allah asker yollayacaktım ya. Yanlış oldu. Neyse.
Under my command! Loose formation!
Oğlum sen de şu bizim gruba eklen. Lan. Sen şuraya eklen. Heh.
Everyone, attack!
Hücum.
Yeah!
Akşam akşam beni yormayın ya. Ben şurada bir tepeden izleyeyim ben şurada. Pek bir şey göremeyeceğiz gerçi. Ormanın ortasında kalacak bunlar da. Allah! Anasını satayım altta battım. Şuradan görür müyüm? Anan. Görüyor gibiyiz az ya. Az buçuk. Bak şimdi bak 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 bak. Şuraya bir girecek bizimkiler. Bak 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 bak. <laughs> Dümdüz oldu herifler. Aslanlarım benim. Tertemiz ettik. Çok iyi ya. Bir de bir çifte at oğlum. Bitti zaten savaş. Ben asker yollayacaktım da az önce işte yanlışlıkla saldıra bastım. Kolaydı. Sadece adamı yakalayacağım. Gerisi kalsın. Başka bir şey istemiyorum. Uza. Bunları da at. Adamlara azıcık tecrübe gelsin bari.
Bu ne lan? Çift tıkladım galiba az önce yanlışlıkla. Dur. Hı. Devşirme niye orada ya? Şunu aşağı çeksene şöyle. Heh. Tamam. Şimdi şuradaki kaleye bir bakabilir miyim? Buradaki kaleyi alırsam çünkü onların bu tarafla olan bağlantısını komple kesmiş olacağım. Aa, şurada da bir şehir var lan. Burada kaç savuna var? iki yüz seksen. Aa, ben burayı alırım. iki dakikaya geliyorum. Dur. Şu şehre uğrayıp hemen geliyorum. Bekleyin, iki dakikaya oradayım. Adamlarımız geliştirdik gerçi adamlar. Tamam. Şuraya bir gideyim. Belki imparatorluklu birini buluruz şansımıza. Belli mi olur? Çünkü şimdi üçüncü kaleyi de alacağım. Kaleden sıkıntı olmaz da şehri en azından nesini sattım. Bu nereli ya? Niye böyle bir...
Hey, so who are you then?
Finlandiyalı mısın lan sen? Rusmuş herif ya. Boş ver. Ruslar çok uzak bize zaten. Tamam dayı beni bir sal. Bunları şey yapmayacağım. Ee, bilginin ne eğitim veri... Neyse eğitimlik bir şeyimiz yok şimdi, dur. Sal beni. Dur. Şunları da satayım da. Böyle gidelim. Ulan gene yetmedi parası ya. Nasıl yetmiyor ya? Süreksizi de yiyorum ben. İç kesim binekattan çok çıkıyor. Şunu bir kırka çekeyim ben. Eksi diyor da bir şey olmaz, tamam. Abi ben gidip direkt şu kaleyi de alıyorum. Bu kaleyi direkt... Herifi kaçırdık. Neyse. Bu kaleyi direkt alırım ben. Bunlar gene kaçıyorlar. Birazdan bir ordu daha toplanır. Ama o zamana kadar ben burayı alırım herhalde. Valla bir mancınık yaparlar, ikinciyi de yapacak gibiler. Bunlar bir söyleyeyim, üçü de yapabilir. Yani direkt saldırıp alır mıyız yoksa trebüşelerle uğraşsam mı şu an onu düşünüyorum. İkinciyi kesin yapacak. İki riskli abi biraz. Yani bir koydu mu kafamıza sekiz on kilo alabilir bizden. Vurursa tabii. Dibine girince çok bir şey kalmayacak da. Ben trebüşe yaptırayım efendi gibi. Biz şunları kıralım. Ha, suru kırmam da şeyi kırarım. Hem biraz da mühendislik kasmış oluruz, iyi olur. Vaktimiz var. Bir yerimiz kuşatılmıyor. Bir şey olmuyor. Sıkıntımız yok. Dördüncüyü de yapacak gibi diyecektim. Dörde balistayı çekti bak. Çeksin. Ben üç tane trebüşeyle kırarım gibi bunları da. Riske atmayacağım. Dört tane olsun. Çok yavaş yapıyoruz çünkü. Zaten içeride garnizon da yok.
Yalnız bayağı bir kaçıyor bunlar ha. Gelişen var mı? Yok. Oo. Şehri kuşattılar. Nasıl yapsak? Ulan buraya dalsam acaba çok kayıp verir miyim? Hemen burayı alacağım. Geri dönüp şehri kurtaracağım. Bir save alayım. Kurtarma. Yalnız oturduğumuz yerden nüfusta kasıyoruz bir yandan. Savaştan gelmiyor muydu nüfus ya? Gerçi onun için krallık kurmam lazım önce. Bir saldırayım bakayım. Farkındayım, hiçbir şey yapamadık. Düşmanda da full silah döşeli. Ama duvarın dibine girince kalenin tabi yapısına da bağlı ama. Bakayım. Sıçtık gibi burada ama. Yo, şuradan çıkacağız. Burayı başka bir şey vuramaz. Şuradaki falan orayı vuramaz. İmkansız. Bir de şuradan çıkacağız. Oradakini şu köşedeki ne var? Balista var köşede de. O da orayı. Gerçi şuradaki vurur mu lan? Gerçi hepimiz burada gözüküyoruz. kırk yedi kişi ayrılmış o tarafa. Burada niye yüz kırk dört kişi var? Sorgulamıyorum. Anasını satayım. Bir de beni buraya koydu. En az adamın olduğu yer. Ananın ananısının. Güzel. Sadece iki kişi vuruldu. Biri öldü, biri yaralandı bizden. Sıkıntı yok. Haydi bakalım beyler. Yayı çektim. Hadi ittir bakayım orayı sen bir. Anasını satayım. Şuradakini itiyor herif. İtti. Push. Bu bunu itemez. Burası geçti artık. Kendi adamımı vurmak istemiyorum. Atımdan ineyim. Onu bırak bakayım oğlum sen. Onu bırak bakayım sen. Lan. <laughs> Kafasına yedi adam dink diye ses geldi. Sen bana mı ok sıkıyorsun lan? Biz bunları keseriz ya her türlü. Bunlarda bir şey yok. Surun üstüne çıktığımız gibi bunları biçeriz zaten diye varsayıyorum ama. Oğlum benim gözüm mü kör, okçuluğum mu kötü ya? Ben nişan aldığım yerin biraz daha soluna gidiyor gibi geldi bana. Aralardan ok fırlıyor. Onu nasıl ittirdi lan herif? Anasını satayım ya. Olaya bak. Bizim öküzler tırmanmadı tabi, ittirir herif. Şu yalnız ben avlıyorken çok dikkatimi dağıtıyor. Görmüyorum bir de onun yüzünden.
Okun gittiği yeri de görmüyorum ki. Bayrak sallanıyor gözümün önünde. Neyse tamam beyler, girdik gibi hadi ya. Çektim ben baltamı. Açıl bakayım. Çıkıyorum yukarıya. Tamam kestik kestik. Bitti bunlar. Birkaç kaybımız var. O kadar olacak zaten. on ölüye kadar okeyim ben. on ölünün üstü biraz sıkıntı da. on ölüye kadar okey. Hadi beyler, hadi beyler. Neyi bekliyorsunuz oğlum? Lan öküz müsünüz? Yürüsenize lan. Abiciğim. Sakat mısınız ya? Burada bekliyor ya herifler. Bu nasıl bir kale lan? Oo böyleli. Aç şu kapıyı bir. Geri çekil de adamlar gelsin bakayım. De onun kafada. Gir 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 gir. Çık bakayım. Çekil lan. Ya sen bu koca baltayı o elindeki nacakla şey yapamazsın ya. Bloklayamazsın. Gördün mü kopan kafayı? Oğlum bunlar nereden çıktı lan? Böyle yırtık dondan çıkar gibi. Devam et. Enteresan bir kale dizaynı var. Oğlum. Vur vur heriflere vur. Baklandılar gökyüzler. Dürteyim mi şöyle aşağıdan? Dürtemiyorum. Vurun lan şunlara. Yapacağınız işin. Herifler cinlendi abi. Düzeldi mi? Şunu da vurayım. Bir şeyler oluyor orada ama. Son kalan adamlar bunlar kesin. Merdivende bir bokluk var da. Heh heh. Açıldı. Heh. Çık şimdi. Çık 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 çık. Tamam. Kestik mi? Kaçırtmayın lan herifleri. Kes onu kes. Of. Tamam. Kaçan var mı? on bir kişi kaçmış da aldık. Tamam. iki ölü var. Hiçbir şey abi, iki ölü. <clears throat> yüz seksen tutsan hiçbirini istemiyorum. Sizin dandik lootlarınızın da hiçbirini istemiyorum. Kaleye çöktüm. Kaleye birazcık para bırakıp direkt uzayacağım buradan. Merhamet gösterip devam et. Abi kaleyi yönet. Eksi dört diyor buraya da. Şaşırmadım. Bir otuz k ateşleyeyim. Garnizon sıfır. Bir şey olmaz ondan. Eğitim alanını bir salla. Şunu da salla. Panayır alanı bas. Şimdilik.
Boş kalırsa da festival oyuna geçsin. Şimdi kaç milis var içeride? Ben direkt gidip Genova'yı şey yapacağım da kurtaracağım da. Şu an barışabilirim aslında bak. Üçüncü toprağımı da aldım. Barış döneminde de yanıma bir iki tane lord çeksem yeter. Ee, yay doldurma hızı alayım hocam. Yay doldurma hızı alayım. Şimdi şuradan şurası artık bizim kalemizin, bunun kalenin köyü neresi ki? Şu Alba buranın şeyi ha. Değil mi? Aynen, şu ikisi bunun da Alba buranın. Alba'dan asker alıp direkt geçeriz oraya. Zaten çok bir kaybımız yok. Şöyle yaptık. Devam. yüz on dokuz milis var. Yeter o. Garnizon bir kişi koysam iyiydi. Geliyorum. Kaç kişisiniz acaba? Çok merak ediyorum. Alamayacaksınız zaten siz burayı da. on dokuz savunan diyor. Niye on dokuz savunan diyor? Sadakat çok düştü. Milisler yok. Neyse yetiştim Allah'tan. Sıkıntı yok. Ne yapıyorsunuz lan burada? Buranın panayır alanı şeyini bir iptal etmem. Ulan gene kötü şeye denk geldik. Burası kötü ya. Bu şehrin önü kötü. Bizim o ilk kalenin olduğu yer çok iyiydi. Ben şu tepeden dolanayım. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Hadi beyler. Gene düzlük sayılır lan. Bunlar hep meydanda bekliyor öküzler. Ağaçlık var, orman var orada. Bunlar meydanın ortasında duruyor. Ben üstten şöyle kafaları sıyırayım. Arkama bizim adamlar geçmez inşallah. Çifte attırıyorum sürekli ata. Bak çifte atınca bir açılıyor yalnız. Hareket ediyor hayvan. Beyler ben kötü yerde kaldım. Dur ben bir çıkayım. Ben bir çıkayım bir daha gireyim dur. Bir de bu taraftan gireyim. Sen ne yapıyorsun sen ya? Sen şunu şöyle savursan mı? Benim adam da öküz ki. Şu atlıya ben gıcık oldum. Gel lan buraya. Geri zekalı da at da süremiyor. Gel sen buraya gel. Beni gıcık etti. <clears throat> Kaçıyor mu lan yoksa? Kaçmaz ya. Alengir hareketler yapma. Tamam bitti savaş. Kayıp var mı? İki ölü mü? İki olan. Hiçbir şey olmaz. <clears throat> Var mı başka? Kimi kovalıyoruz? Öldü. İki kişi var diyor daha da tamam, biri gitti öbürü de ölür zaten, boşver. Buranın hemen sadakatinin artması lazım abi. Ee, sadece kalitelileri alayım hadi, onları satarım. Loot'unuzda ben kaliteli bir şey olduğunu alayım abi loot'u. <laughs> yetmiş beş diyor çünkü at zırhına. Onu bir kullanmak lazım. Şunu tak bakayım. Oo yavrum benim. Benim ataşın hiçbir şey olmaz. Burada bir şey yok. Al oğlum sana da öbür altmışlığı vereyim. Tamamdır. Hemen geldik. Hop. Kaleye gittik. Zindana gittik. Tutsakları yönet dedik. Şu arkadaşları salladık. Kenti yönet. <clears throat> Herhangi bir şey yapılmayacak. İptal. Festival oyundan azıcık şey gelsin. Şuraya bir bulama... Güvenlikten... Güvenlik niye sıfır lan? Yani milis falan yok tabi. Refahtan biraz eksiyor diyor. <clears throat> Sesim gidiyor. Atla ilişkim nasıl? doksan altı. dörde gelmek üzere. Aslanım benim. Şöyle vurduğuna bir tek atsa var ya üf. Bilgin ne eğitim veriyorsun? Cazibe olur bak. Cazibeye girerim. Cazibe önemli. Hızlı kasılıyor bir de. Ne geldi? Bir puanımız gelmiş. Şimdi neye versek? Cazibeye verebilirim aslında. Dediğim gibi Lord çekeceğiz çünkü. Artık savaş üstüne olan bütün skill'lerim yeterince gelişti. Biraz daha böyle Lord çekmek, biraz daha politik skill'lere kasılabiliriz. Ee, bankalık bir işimiz yok. Üçüncü toprağımızı aldık. Ben artık bunlarla barışayım ya. Yeter. Bir şehir iki kale aldım. Handa biri var mı? Dur ona bir bakayım. Dikkat etmedim. Bana bakıyoruz. Kimse yok. Şu tutsakları da satalım. Loot'umuzu da satalım. Şöyle. Ha, envanteri boşalttık sonunda. Şimdi yani şurada kale falan da alınabilir de üç toprağımız oldu. O yüzden artık şeye gerek yok bence. Ben artık barışıp lord çekmeye çalışacağım. Şansımıza çekebilirsek çekeriz birilerini. Hemen hop adama toprağını veririz. Şehir bende kalır. İki tane şey çekebilirim. İki klan çekebilirim yanıma. Güneyden çekme ihtimalim daha yüksek gibi geldi bana. Bunların çünkü hepsinin toprağı yok sonuçta. Bunlar kuzeyde de biraz toprak kaybetti. Şu an barışmak en mantıklı seçenek gibi. Diplomatik açıdan. Bizim de yararımız olacak. Kalelerimiz falan da güçlenir. Bulursam şunlardan bir lord konuşayım, barışalım.
Buralarda bulur muyum? Bak şehrin içinde birileri var. Şu herife yetişir miyim? altı hızım var. Yetişirim herhalde. Bakayım. Yetişemedim. yetmiş altılığı kovalayayım. Buna yetişirim. Gel gel barışacağız gel.
That's close enough now.
Kral. Konuşmak istediğim diyarlarımız barış yapmalı. Lan bu paralı askermiş. Ya senin ebeni. O da paralı asker. Lan ana klanlar bir çıkın bakayım içeriden. Aha dur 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 dur. Şu altmış yedilik kim o? Şunu bir yakalamam lazım. Yakalarım herhalde onu ya. Sürekli yiyor mu lan ben? Geceden falan bir takım eksiler yedik de tamam yetiştim ben buna, yetiştim.
It's been a while.
Ablacım diyarlarımız barış yapmalı. Direkt barışıyorsun ha. Üstüne para alırım bak. Ah işte fakire denk geldik ki. Zengin birine denk gelsek. Gerçi bunların hepsi fakirdir ki şu an. Lan direkt krallık kurup haraca mı bağlasam ya? <laughs> Zaten eninde sonunda kuracağız krallığı. Ya çok ucuza barışıyoruz da neyse. altı bin ne ya? Tımarlarda anlaşma yapamıyoruz değil mi daha? Direkt tımar istesem çok iyi olur da işte onu yapamıyoruz. Neyse ver parayı. Atları da ver. Boş ver atları, ne iş verecek? Çıkar çıkar atları çıkar. Atlar iptal. Diplomaside de bir şey yok. Şuraya baksana, bir sürü de esir var yanımda ya. Çok kararsın, barışsam mı barışmasam mı? Ya yine bunları her türlü döveriz zaten de. Barışmam lazım. Ya da bir saniye lan. Niye barışıyorum ki? Bunu niye kendi tarafıma çekemem ben? Savaştayız diye değil mi? Gerçi o ne alaka ya? Konuşmak istediğim bir şey var deyip efendinin sadakatini hak etmiyor diyecektim. Bu ana klan mı? Yo, imparatorluğun ana klanı bu değil ki. İmparatorluğun ana klanı anda bu klan. Bu da bunlardan değil. Gel barışak ya gel. Ya da sen git de ben daha zengin birine bakayım. Sen bir git. Sen bir git. Başka yok mu sizin şeyden biri? Krallıktan. Uza lan sen bir. Bunların krallıktan başka zengin biri yok mu acaba? Şu kim? Abi adamlar yirmi otuz kişi geziyor. Bunların hiçbirinin parası yoktur ki ya. altı bin parası vardı. Bu da az önce hepsini askerlere bastı galiba.
It's been a
Bunda yedi bin beş yüz var bak. Bu biraz daha <laughs> karlı. Anca haraca bağlarız en mantıklı seçenek. Krallık kurup. Ama işte krallık kurarsam diğer şeyler de bana saldırı. Aa, krallık kurmadığım için de tarafıma çekemiyor olabilirim lan. Tamam abi biz krallık kuralım önce, barış işine sonra bakarız. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.